Şeytan rüyalara müdahale eder mi?
Şeytan tabii ki müdahale eder. Şöyle diyelim. Şeytanın müdahale edeceği yerlerde aslında bir nevi şöyle diyeyim. Karı koca arasında çok mutlu olan iki kişinin arasını açmak için, onların arasına fitne koymak için şeytan bazı oyunlar ve fitneler yapar. Şeytan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hariç sevgili arkadaşlar herkesin kılığına girebilir. Hatta ve hatta diyebilirim ki en yakınınızda bulunan bir insanın kılığına girer. Sizle beraber çıktığınızı eşinize gösterir. Halbuki öyle bir şey yok ama aranızı açmak için bunu yapar. Bu yüzden de bunları gösterir. Ama bazen de öyle bir şey var ki siz eşinizi çok seviyorsunuz, çok bağlısınız ama eşiniz farkındasınız ki size 3'te 1 bağlı ama siz 4'te 3 bağlısınız. Daha çok seviyorsunuz. Ama Allahu Teala onu kıskandırmak için eşinizi bazen melaikesini bir tanınmayan bir insan sıfatına koyar ve onun sizinle çıktığınızı gösterir ve der ki adam kendi kendine uyandığında ya ben ne yapıyorum? Eşimin kıymetini bilmiyorum. Eşimin kıymetini bilmediğim halde bak eşim de acaba başkaları mı var? Başkaları mı girmeye çalışıyor? Bir şeyler olmaya çalışır ve kıskandırır. Tekrar Allahu Teala o kişiyi kocasını eşine çevirir.
Allah'ım hep güzel rüyalar görelim inşallah.
Evet. Ben şunu da parantez içinde söylemek istiyorum.
Buyurun.
Hakikaten bunu cidden söylüyorum ben. Öyle bir şey ki arkadaşlar, bazen Cenab-ı Allah hiç tanımadığımız insanlarla bizi karşılaştırıyor rüyalarda. Doğru mu?
Doğru.
Evet, işte burada ne giriyor biliyor musunuz araya? Burada Cenab-ı Allah'ın yine bizim için özel yarattığı bir sistem giriyor. Bazen melekler insanların kılığına girdirerek bizim rüyalarımıza sokuyor Allah. Çünkü bize işaret göndermek için.